Arkadaşlar bakın bizim minnoşlar yürümeye başlamış.
Ağzını açsan dişini.
Bak bak nasıl yürüyor. Erkek ayrı takılıyor Eymen.
Kızlar. Bu da.
Kızlar kız kıza takılıyor.
Ay.
Bunlar kız kıza, erkekler burada. Erkek bey. Tek tek göstereyim.
Bak senin ağzını hiç bakmadım. Bak.
Eymen bunların isimlerini ne koyacaksın sen? Ne koyacaksın bu minnoşların ismini?
Bilmiyorum ki.
Allah'ım şunlar çok tatlı ya.
Anam bir de bunun dişi çıkmış.
Elime. Dişini batırayım elini.
Yo öyle küçük daha öyle batacak kadar değil. Yapma yapma. Evet.
Eymen elini ısırıyor. <laughs>
Isırıyor mu hiç acıtmıyor. Daha kaşınıyor öyle.
Ama öyle alışmasın. Yarın öyle ısırmaya çalışır belki. Bilmiyorum ama öyle hissettim. Nisa tut bakayım.
Ay. Ama tutacağım da. Bu biraz ağır.
Tut tut. Ağır mı?
Ağır.
<laughs> Yok artık.
Yok.
<laughs>
Zaten en hafifi bize. Yo bu en ağırı.
O zilloş.
Bak.
Çok çok süt içmiş. Eymen ne yapıyorsun? Seviyor musun?
Hı
Çok tatlı ya.
hı.
Çok minnoş ya. Yat abinin kucağına.
Oh, tamam tamam tamam.
Ay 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 canım yandı. Korktu mu? Korktu bence.
Seni koyalım abi.
Bir şey yapacaksın zannetti galiba.
Sen ne yapıyorsun?
Ne oldu beyefendi? Evin tek beyi. Gel bakalım, gel gel gel. Yüze bak.
Kavga etmeyin mi?
Surata bak, surata bak.
Evet.
Küçücük yarabbim.
Kavga ediyor bunlar ya. Kavga içme.
Ne dedin?
Hoş.
Ne dedin?
Şimdi hiç biliyorsun.
Evin tek erkeği bak geliyor geliyor, öbürleri de geliyor.
En şımarık.
<laughs>
Gelin de şuraya koyalım.
Nasıl geliyorlar?
En akıllısı. Bir de şuraya koyalım.
Nasıl geliyor, nasıl geliyor?
En akıllısı hangisi?
Gel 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 gel. Hadi yarışın bakalım, en önce kim gelecek? En hızlınız hanginiz? Tabii kızlar daha hızlı.
Abi.
<laughs> Eymen erkeğe torpil geçti. Bak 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 yürüyüşe bak bak. Annesinin yanına gitmeye çalışıyor. Eymen şunun rengi de çok güzel ama.
Hangisi?
Bak bu böyle karışık olmuş. Hem krem var, evet, hem siyah var.
Bu mu? Ama ama çok şımarık o.
Hem de beyaz var.
Ama şımarık o.
E kızlar şımarık olur. Değil mi Nisa? <laughs> Sevdin mi?
Öldürüp olmadı. Öldürdüm. Cimcirki.
Nereye gidiyorlar? Annesinin yanına.
Ay elim ya.
Annesi de orada yatıyor. Ah! Keş! En çok seni sevdim. Senin rengin çok güzel. Ay ay anne geliyor.
Eymen en akıllı.
<laughs> Anne geliyor.
Ya zeytin
Anne yavrusunu sevmeye geliyor. Zeytin Hanım.
Lan üstüne binme çocuğa.
Oy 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 oy. Birisinin karnı acıkmış. Süt içmeye çalışıyor. Kız bulamadın mı?
Buldu buldu.
Bulamadın mı memişleri?
Buldu buldu da.
<laughs> Nasıl içiyor? Ayakta içiyor.
Öbür tarafından elma kıyıdan çeksin.
Ama o zaman işte zeytin kıpırdıyor. Zeytin Hanım kıpırdıyor. Gel gel emzir. Gel yavrun acıkmış. Gel.
Öbürlerini çıkartayım mı?
Çıkart. Gel yavrun acıkmış gel.
Sen...
Burada karanlıkta mı emdirecekmiş Zeytin Hanım? Ha? Götür abisi diğerlerini de. Anne burada emzirmeyi tercih ediyormuş. Ama böyle hepsi ulaşamıyor ki süte. Üst üste <laughs> altı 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 bunlar. Zeytin güzel yat. Yavruların sütünü bulamadı. Güzel yat kız. Nazlanma. Bak bir daha geliyor.
Bu sefer de geri çıkıyor. <laughs> Ha, acıkmış. Al ye.
Karınlar doydu. Şimdi uyku vakti. İyi uykular. Görüşmek üzere arkadaşlar. Videomuza like atıp yorum yapmayı unutmayın.